Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Memur Sen Başkanı'ndan %30 ila %35 zamma dair açıklama geldi. O rakam toplam zam oranı. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın yaptığı açıklamada, dün yaptığı açıklama sonrasında memurlara %30, %35 ek zam yapılacağı şeklinde başlıklar atıldığını, ancak bunun doğru olmadığını belirtti. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, memur zammına ilişkin açıklamalarda bulundu. Ali Yalçın şöyle dedi. Dün yapılan açıklamalar memurlara %30, %35 zam şeklinde başlıklar atılmasına neden oldu. Buradaki rakam 2022 ve 2023 toplam artışı ifade etmektedir. Ancak %30, %35 gibi algılandı. Bizim oradaki temel yaklaşımımız çok net. Toplu sözleşme yürürlüğe girmeden önce ek protokol ile ek bir zam istiyoruz. Dolardaki kıymetli madenlerdeki market ürünlerindeki hareketlilik dikkate alınmayacak bir hareketlilik değil. Memurun alım gücü düştü. Ek zam istiyoruz. Yalçın sözlerini şöyle sürdürdü. Asgari ücret tartışmalarının devam ettiği bir süreçteyiz. Bu tartışmaları geride bıraktıktan sonra memura Ocak'tan geçerli olmak üzere enflasyon farkının üzerinde bir ek zam yapılmasını istiyoruz. Bakanlık da bunu ifade etti. Ama aşırı ham hayallere kapılmak doğru olmaz. Biz toplu sözleşmeden sonra aradaki hareketlilik dikkate alınmalı ve memurun alım gücü yükseltilmeli diyoruz. Enflasyonu yansıtmak alım gücünü artırmıyor. Bir ilave iyileştirmeye ihtiyaç var. Bu da kapsayıcı olmalı, sadece bir meslek grubu kapsamamalı şeklinde konuştu. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.